Herkese merhaba. Bugünkü konumuz belki de insanlık tarihinin en eski, en karmaşık sorularından biri. Din ya. Nedir bu din?
Şimdi bu devasa konuyu adım adım ele alacağız. Bir yol haritamız var. Önce din ne demek ona bakacağız. Sonra toplum için ne ifade ediyor, felsefeciler bu işe ne diyor onlara dalacağız. En sonunda da tüm bu teorik laflar günlük hayatta nasıl ete kemiğe bürünüyor onu göreceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, ilk bölümümüz din nedir? Şimdi bu o kadar geniş bir konu ki en baştan anlaşmamız lazım. Yani din dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Gelin şu tanımı bir netleştirelim. Bakın, tanım bu. Buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Din, sadece bireysel bir inanç, böyle kalpte hissedilen bir şey değil. Hayır, çok daha fazlası. İçinde ritüelleri, ibadetleri, ahlak kuralları olan, yani bütün bir topluluğu kapsayan kültürel bir sistemden bahsediyoruz aslında. Tamam, güzel bir tanım yaptık ama şimdi aklınıza şu soru gelmiş olabilir. E tamam da benim de kendime göre bir inanç sistemim var. Bu beni dindar yapar mı? İşte bu çok kritik bir soru. Her inanç sistemi din midir? Gelin bu ayrımı net bir şekilde görelim.
Bakın, slayttaki karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta ne var? İnanç sistemi. Bu kişisel olabilir. Mesela evrenin bir adalet sistemi var diye düşünebilirsiniz. Bu sizin inanç sisteminizdir. Ama sağ tarafa, dine baktığımızda işler değişiyor. Din bu inanç sistemini alıyor, üzerine ritüeller, gelenekler, bir topluluk, kutsal metinler ve hatta liderler ekliyor. Yani her din bir inanç sistemidir ama her inanç sistemi bir din değildir. Aradaki en temel fark işte bu toplumsal ve kurumsal yapı.
Peki dinin ne olduğunu anladık. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Toplum için ne anlama geliyor bu? Yani din nasıl oluyor da çağlar boyunca bu kadar güçlü bir toplumsal etkiye sahip olabiliyor? Milyonlarca insanı bir araya getiren bu gücün sırrı ne? İşte bu soruya sosyolojinin babalarından Emile Durkheim'in çok ilginç bir cevabı var. Diyor ki, dinin asıl işlevi bireysel kurtuluşla ilgili değil. Hayır, dinin temel fonksiyonu toplumu bir arada tutan bir tutkal olmaktır. Değerleri, normları pekiştirerek sosyal dayanışmayı güçlendirir.
Peki bu sosyal tutkal nasıl çalışıyor? İşte Durkheim'ın formülü bu. Birincisi ritüeller. Düşünün, hep birlikte yapılan ibadetler. Bu insanlarda bir birlik hissi yaratır. İkincisi semboller. Bir haç, bir hilal. Bunlar sadece birer şekil değil, grubun kimliğinin birer parçası. Ve son olarak kolektif bilinç. Yani hepimizin paylaştığı ortak ahlaki değerler. İşte bu üçü bir araya geldiğinde bireyler biz olurlar ve toplum sağlamlaşır.
Tamam, dinin ne olduğunu, toplum için ne anlama geldiğini